Ben Erol Atlas, 1961 Van doğumluyum. Şantiyelerde, inşaatlarda formenlik yapıyorum. Kitap okuyorum. Okuduğum kitapları ruhumun derinliklerinde aksettiriyorum. Ruhumdaki fırtınaları, içimdeki duyguları, sevda yüklü bütün duygu ve düşünceleri dışarıya aksetmek istiyorum. Hayatın güzelliğini, hayatın varoluşunu içimde hapsetmek, öldürmek istemiyorum. Toplumun bütün kademelerine, sevenlerine, insanlarına, umutlarına umut olmak istiyorum. Velhasıl hayat dolu bir dünya kurmak istiyorum iç dünyamda. Şimdi ben şu anda Ramazan dolayı, mevsim kış olduğundan dolayı çalışmıyorum. Gezerken sanat sokağında arkadaşlarım bu röportaj yaptıklarını gördüm. Denk geldim. Bir soru sordular. Ben de bu soruya içimden geldiği gibi çok net ve duygusal bir yaklaşımla, yani hiçbir ön hazırlık olmadan iç dünyamı insanlara aktardım. Zaten yani ben sosyal ağlarda aktif olarak sosyal ağları kullandığım için ve uzun yıllar şantiyelerde, dağlarda, Türkiye'nin bütün coğrafyasında çalıştığım için ister istemez bir kamuoyu oluşmuştu. Ama tabii bir kısıtlı bir kamuoyuydu. Bu yayından sonra Türkiye'nin her tarafından olumlu, yani ekseri olumlu düşünceler, olumlu yorumlar aldım. Bu benim için yani bir sevinç ve mutluluk kaynağıdır. Eğer içimdeki, ruhumdaki insan odaklı, insana saygı, insana sevgi dolu bir yaklaşımla insanların ruhunu ve insanların beklentileri olan o açlık, sevgi açlığını, sevgiye olan hasretliğini, duyguya olan hasretliğini, işlerine kıpırdama hasreti göstermişimse ve bahar olmuş, baharda bir gonca çiçek gibi o yüreklere gonca olarak açabilmişse ben bahtiyar oluyorum. Çünkü üç günlük dünyadır. Bugün varım, yarın yokum. Yani uzun yıllar belki de A partisine, B partisine yani taraflarım olmuştur. Bunu inkar edemem. Her insanın kendine göre bir dünyası, bir yaşam tarzı, bir stili vardır. Her insan kendine göre bir dünyalar kurabilir. Hayalleri, umutları, beklentileri olabilir. Çünkü bu coğrafyada yaşıyoruz. Ama bu coğrafyada yaşamak çok büyük bir sorumluluk, çok büyük bir kader gibidir, algı gibidir. Hüzünler çok, gözyaşları çok. Velhasıl durmayan 2000 yıllık kan halen durmuyor ve gözyaşıyla birlikte. Bundan dolayı siyasetin ve politikanın veya seçimin veya siyasi partilerin içinde yorulup içine boğulmak istemedim. Genel, evrensel, natürel bir hayat tarzıyla seçime, seçimlere, milletvekillerine, belediye başkanına sadece insan odaklı oldukları zaman hepimiz bu ülkenin birer onurlu birer fertleriyiz.